Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere rok nasıl atılır ve kuralları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Rok, şah ve kale ile atılır ve rok ikiye ayrılır. Kısa rok ve uzun rok. Şimdi kural şudur. Şahımızı, önce kısa roktan örnek vereyim. Şahımızı kaleye doğru iki kare yaklaştırırız. Ardından kalemizi şahımızın yanına koyarız. Bu şekilde. Bu kısa roktu. Şimdi uzun roka bakalım. Şahımızı kalemize doğru iki kare yaklaştırırız. Kalemizi şahımızın yanına koyarız. Bu şekilde. Peki rok neden atılır? İki tane sebebi vardır. Birincisi şahı güvence altına almaktır. İkincisi kaleyi bir an önce oyuna dahil etmektir. Peki hangi durumlarda rok yapılmaz? Bunlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle eğer şah daha önceden hamle yapmışsa bir daha rok atamaz. Hemen basit bir örnek gösterelim. Şimdi şah daha önce hamle yapmamış. Gördüğünüz gibi roka izin veriliyor. Şimdi örnek olması açısından şöyle göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi artık roka izin verilmiyor. Çünkü şahımızı daha önceden oynattık. Şimdi bu söylediğim kale için de geçerli. Geri aldım hamleleri. Kale de aynı şekilde daha önceden hamle yapmışsa artık roka izin verilmez. Hemen şöyle örnek gösterelim. Şimdi gördüğünüz gibi sağ taraftaki kaleye izin verilmiyor. Sol taraftaki kaleye izin veriliyor rok için. Neden? Çünkü kalemizi daha önceden oynattık. Şimdi soldaki kaleye oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi şah tamamıyla rok hakkını kaybetti. Çünkü iki kalemiz de oynadı. Hangi durumda rok atılamaz? Devam edelim. Şimdi kısa roktan örnek vereceğim. Şimdi normal şartlar altında nasıl rok atılır? İki kare oynatırız, ardından kalemizi yanına koyarız. Peki. Şimdi şöyle bir kural var. Şah şu kareden geçiyor ve şu karede duruyor. Doğru mu? Evet. Şimdi şu iki karenin de herhangi bir taş tarafından tehdit edilmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu kare vezir tarafından tehdit ediliyor. Böyle durumlarda rok atılamaz. Aynı şekilde böyle olsaydı gördüğünüz gibi bu kare tehdit altında olduğu için rok atılamazdı. E ne olması gerekiyor peki? Yani bu iki karenin tehdit altında olmaması gerekiyor. Mesela şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi vezir artık bu kareye bakamıyor. Çünkü önünde piyon var. Şimdi böyle durumda basit bir şekilde şöyle rok atılabilir. Hangi durumlarda rok atılmaz? Son örnek. Eğer şah tehdit altındaysa, yani şah çekilmişse rok atılamaz. Gördüğünüz gibi burada rok atılamıyor. Çünkü şah çekilmiş durumda. Evet, rok konusu bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.